Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, burayı buradaki konuyu işleyeceğim. Buradaki kelimeleri söyleyeceğim ve ileri seviye gibi kısımlar var. Neyse, biz buradakileri yapacağız. Bakın, burada demiş ki bize yüzümüzü ve ellerimizi yıka yıka mesela. Ellerimi yüzü yıkamak oluyor. Start dersin. Ee, mesela have dinner. Bakın. Hava yazmışım ya. Have. Bir dakika. Have dinner. Mesela. Next dersin. Goodbye. Goodbye. Bırak, birleşik mi oluyor bilmiyorum da. İşte başka bir kelimeye geç. After school. Read, read a book. Go to school mesela. Yani burada benim işlemediğim de bizim işlemediğimiz bazı soru şeyler de var. Bakın. Yani burada başka kelimeler de mevcut. Bu siteden gidip bakın. Bu siteyi ben bir attım videoda, büyük ihtimalle linkini paylaşacağım. Oradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğim gibi girdiğim menü var. Sonra about falan var. Evet. Burada bizim bir yazılı sorularımız var. Bakın. Gördüğünüz gibi burada bizim docs P D F olarak bitti. Bir sürü paylaştığı soru bir şey var. Ne bileyim, worksheet demiş. Yine dördüncü ünite Simple Present Tense çalışma kağıdı ödev. Bakın, buna tıklıyorum. Ben bugün bunu yapacağım. Sizlerle beraber. Önce ben bir videoyu durdurayım. Evet, burada hemen açtı. Ee, oradan herhangi bir dosyayı hemen açtı. Ama bir dakika, ben bu dosyayı ben en iyisi bir indireyim, yoksa olmayacak. İndirme seçeneği koymuş. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dakika. Ben şöyle çıkayım ben. Şuraya tıkladık. Evet, bugün bugün bu soruları yapacağız. Ee, çektim önce biraz din testi çözdük. Şimdi İngilizceden başlayalım. In the morning demiş, yani e, hangi seçenek? Hadi cevaplayalım. A, büyük anne. Yani grandma.
Grandma oluyor. Süt içmek drink milk oluyor. Milk, drink milk. In the morning. Sabahları. C şıkkı. Gördüğünüz gibi. Öğleden sonra da afternoon oluyor. Ee, grandmother. Mesela büyük anne burada bir sorulmuş. Hani şurada grandma dedik. Burada da grandmother olarak çıkmış karşımıza. Şuraya biraz inelim. Üçüncü soru. Ee, demiş ki bize evcil hayvanı beslemek, uyku öncesi anlatılan masal, akşam yemeği yemek, dişlerini fırçalamak. Tabii ki de cevabımız A şıkkıdır. Arkadaşlar, e, sports programme. Gördüğünüz gibi yani e, spor programı. Bakın program diye yazılır da program mı eklemişler? Bu niye böyle bilmiyorum. Sports gördüğünüz gibi spor programları yani. Pro, pro, sporlar programı, spor programı böyle bir anlama geliyor yani. C şıkkı. Training. Bakın. Kaçmak. Kaçmak değil. İleri değil. İdman. Evet bu bit evet cevabımız C şıkkı. Çalışmak da oluyor bu. Ama burada hani working oluyor sanırım. Bilmiyorum. Great. Gördüğünüz gibi great var. Mükemmel demek, harika demek. Gördüğünüz gibi direkt burada vermiş. Artık soruları karışık gideceğim. Şimdi gözüken kısımdan gideceğim. O yüzden bir dakika, rengi böyle açık bir kırmızı yapalım. Tag. Bakın bitmek, ebelemek, eve dönmek, eşleştirmek. Tabii ki de hatta eşleştirmek olduğu için şöyle B şıkkını eşleştirelim buradaki kelimeyle. Ee, get back home varmış mesela. Bakın eve dönmek, yani kitap okumak, ne bileyim. Listen to music, müzik dinlemek. Bakın bunları birlikte yaptım. Yani tüm bir sürü soru varmış o kadar. Ee, bunu pencereye sığdır diye bir tür yok mu? Evet. Çok güzel. Ee, yalnız bir dakika. Bunu geri alamıyor muyuz ya? Ee, bir dakika. Önceki sayfaya geri dönebilir miyiz? Ben buradan sunum modunu açacağım. Sunum modu. Evet arkadaşlar, burada tüm soruları sormuş. Biz şuraları yaptık hep.
Evet, şu kaldı. Wash face and hand. Yani yüzünü ve elini yıkamak. Elini yüzünü yıkamak yani kısaca. Lunchtime yani öğle yemeği arası ya da öğle yemeği vakti, öyle bir anlama geliyor. C şıkkı. Above gördüğünüz gibi civarında, yukarıda, erkek kardeş ve kız kardeş verilmiş. Ee, bu civarında yani işte ne diyeyim ee, civarında da olabilir, yukarı da olabilir. Ee, evet evet yukarıda arkadaşlar, bu yukarıda. Cevap C şıkkı olacak. Yukarıda yani. Finish. Bitmek. C şıkkı yani bitir bitirmek olması gerekiyor yani bi, bitiş ya da şöyle olması lazım. Bitiş yani ya da bitirmek olacak. Biraz garip olmuş bitmek. Neyse, bu da olur. Quarter to on beş var bakın var. Ama burada çeyrek yazmış. Var. Şimdi bakın. Quarter var. Evet ama to var. Şimdi bu soru biraz ilginç bir soru. Bunu anlayamadım. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane tür var. Fark ettiyseniz. Bir dakika, nerede mouse'um ben göremedim. Quarter to ve çeyrek var. Hani çeyrek var yapmamışlar direkt. O yüzden ben bu soruyu boş bırakıyorum. Complete tamamlamak gibi bir anlama gelir. Yani şimdi completed mesela oyunlarda belki level completed. Level tamamlandı yani. Şu an yazamadım çok iyi ama level completed yani bakın complete tamamlamak. In the afternoon yani öğleden sonra. Bunu işaretleyelim. Forward. İdman değil. Çeyrek değil. Harika değil. Aşk. İleri.
Dik otur, dik ders çalış.
Ev dinner yani akşam yemeği yemektir. Ee, bu videonun sonuna geleceğiz birazdan. Çözelim. Bakın, run away kaçmaktır arkadaşlar. Run away kaçmaktır. Ee, bugünkü videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Ee, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.